Ona videoya başlayalım. Bugün Ali ile videodayız. Ali psikopatçasına ölüyor, ölüyor, duruyor.
seksen bir.
Sonra bana bot diyor, kendisine pro. Çünkü adam salak manyak.
Ya hey, keşke.
Ya hadi söylesene kim iyi sniper'da ha? Söyle lan, söyle hadi. Söyle lan utan.
Vurdum yine.
Ha ne yapayım?
Ya of ya. Tek atmıyor.
Headshot'ı gelsin oğlum, headshot'ı gelsin.
Tek atmıyor ki bu silah.
Ne yapayım oğlum? Oğlum baba ne yapayım, silahın sorunluysa ben ne yapabilirim ki? Al işte.
Ya vuruyor her seferinde seksen mi vuruyor?
<laughs> L R dört mi elinde?
üç sıfırdı şu an ha. üç sıfır yeniyordum.
Lan ya L R dört mi elinde? Ha? Elindeki ha tamam L R dört oğlum, A V M daha iyi.
Benimki L R dört.
A V M tek atar. doksan vurmuşum yani.
Bunu da
Al headshot.
çok iyi lan.
Bak oğlum bak sonra deme, bak video çekiyorum, bak bir de video üstlerine üstlük, bir de oyun zaten kasıyordu, bir de bayağı kasıyor şimdi. Zaten biliyorsun Mozilla olsa yine hiç de. Ya ya yine vurdun ama al ben vurdum.
Mayı unuttum baba. Ya öl. Tek yemiyor adam.
Oğlum yelek, oğlum yeleğim var, o yüzden ölmeyebilirim. Yelek var bende. Sende yok mu yelek? Yine <laughs> ya seksen bir vurdu adam.
Ya ölmüyor oğlum, tek yemiyor bu.
Gelişme var oğlum demin.
Her seferinde vuruyor. Her seferinde vuruyor.
Oğlum demin yirmi candı, şimdi on dokuz can. Gelişme var oğlum sende.
İlk defa vuramadım.
Oğlum bir de küçük yer sende ha. Bir de avantaj var sende. Avantaj bak, avantaja bak. Oğlum oyun çok, video çok kısa olacak ha, onu söyleyeyim sana. Bak canın gitti mi?
Bundan sonra A V M'ye gittim.
Ya canın gitti mi? Oo burada adam.
Yok canım gitmedi. Ya nasıl ölmüyor, seksen vuruyor her seferinde.
Tamam. Oğlum yelek var o yüzden.
Oynamıyor lan.
Yelek yele, yelek var, yelek. Yelek. Yelek ne biliyor musun? Ali? Ali konuşsana.
Ne diyeyim? Oh sonunda.
Ya üf, sesin kesildi sandım ha valla. O yüzden öldüm, yoksa seni öldürüyordum. Oo yine burada adam. Tamam. Ya oyun çok kötü kasıyor, videoda görürsün.
Ay.
Oyun var ya feci kasıyor, donuyor. Oyun ben böyle oynamamıştım. Vallahi ben bu oyunu böyle Ya geçiyorsun küçük yere. Sonra diyorsun ki yirmi vuruyorum, bilmem kaç vuruyorum. Çık lan. Ya.
İlk defa geçtim. İlk defa.
İlk defa mı oğlum, videoda görürsün lan. Hep küçük yerden vurdun.
Görürüz lan. Hep hep sağdan geçiyorum.
Oğlum.
Hep sağda duruyor.
Oğlum hep hep soldaydın, hep soldaydın. Ya bak şimdi oğlum, bak şimdi geçtin oğlum ortaya.
İyi mi? Hep sağdaydım ben asıl. Görürüz. Lan vallahi hep sağdan vuruyordum. Ya ortadan ya sağdan.
Bak. Ha ortadan al işte, ortadan da orta küçük gözüküyor oğlum burada.
İlk defa oldu.
Oyun değişmiş mi ne? Al işte yine küçük yer. Al işte yeni küçük yer ve oyun biter.
Bak gel. A V M'yi de unuttum. Bekle.
Bebeğim oyun biter, bebeğim oyun biter ve videoyu durduruyorum.
A V M'yi de